Evet, değerli basın mensupları, ekranları başından bizleri izleyen kıymetli yurttaşlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün işçiler için buradayız. Polonez'de kahramanca diyeceğim 90 gün aşkın bir süredir direnen arkadaşlarımızla birazdan birlikte olacağız. Ama bu açıklamaya çıkmadan bir dakika önce çalışma arkadaşlarım önüme bir tweet koydular. O yüzden onunla açmak istiyorum ben. Hepinizin malumu olduğu üzere Gebze'de şimdiye kadar yaşadığımız en sarsıcı hayvan katliamlarından birine tanık olduk Cuma günü. Ben de bizzat oradaydım, diğer başka milletvekilleri ve elbette yaşam hakkı savunucularıyla birlikte. Gördüğüm en travmatik diyeceğim görüntülerden biriyle muhatap olduk orada ve sorumlusu Gebze Belediye Başkanı, Gebze Veteriner İşleri Müdürü ama elbette ki bunlara yol veren, bu katillerin önünü açan Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli'ydi. Bunu defalarca söyledik, bir kez daha söylüyoruz ve bugün Gebze Belediye Başkanı olacak zat, sanıyorum arsızlığın ve yüzsüzlüğün kitabını yeniden yazacak bir açıklama yayınlamış Twitter'ında. Hani böyle insan bakınca şey gibi ya, böyle AKP'liliğin özetini yapmış bugünkü tweetinde. Şöyle diyor Sayın Başkan, çıkmış hiç utanmadan, doğal ölüm, trafik kazası, hastalık nedeniyle ölen hayvanlarımızın bedenlerini ortalığa saçmış hayvanseverler. Açık açık buradan Zinnur Büyükgöz ismi de ben onun adını değiştireceğim. Zinnur Büyük Arsız'a buradan meclis kürsüsünden sormak istiyorum. Zinnur Efendi, ben Cuma günü o Gebze'deki senin barınağının önündeydim, içindeydim. O cesetleri, o hayvanların öldürülmüş bedenlerine tek tek baktım. Tek bir şey soracağım sana. 5 tane koyun koyuna yatan bir aylık kedi yavrusu vardı orada. Gördün mü onların fotoğraflarını bilmiyorum. Hangi trafik kazasında öldü bu 5 yavrunun 5'i aynı anda? Buna bir açıklama yapabilecek pozisyonda mısın acaba sen? 2 aylık el kadar bir yavru köpek vardı, pırıl pırıldı tüyleri ve bulunduğunda hala kıpırdıyordu bu hayvan. Şu kadarını söyleyeceğim sana, bir parça ciğerin olsaydı, bir parça yüreğin olsaydı, bu utanmaz tweetinde yazdığın şeylerin bir teki doğru olsaydı, sen cuma günü o senin barınağının önüne gelirdin, bunları söylerdin, bunların yalan olduğunu anlatırdın, ölüm raporlarını önümüze koyardın. Yapabildin mi Zinnur Efendi? Yapabildin mi? Yapamadın, yapamazdın. O gün orada hayvanseverler seni sorarken söylediğim bir şey vardı. Gözü yemez buraya gelmeye dedim. Yemez. Yemez senin gözün. Eğer ki gücün senin 5 tane yavru kediye, onlarca köpeğe yeten biriysen sen, o katilliğinin hesabını sormak üzere orada bulunan yaşam hakkı savunucularının karşısına çıkacak bir ciğerin olmadığı için yoktun. Ve ancak 2 gün sonra çıkıp utanmadan yalan söylüyorsun. Bir de demiş ki 75 hayvanı buradan kaçırdılar, aldılar, yok efendim haklarında şikayetçi olacakmış. Bir de pervasız saldırı diye hiç utanmadan, arlanmadan arkasına bir hashtag koymuş. Gerçekten AKP'liliğin böyle hakkını çok güzel vermiş, harika bir başkan adayıymış. Tebrik ediyorum, çok yakışmış saray rejimine de, Recep Tayyip Erdoğan'ın 20 yıldır yürüttüğü siyasete de.
Bugün meclis açılıyor sevgili arkadaşlar. Gündemlerimiz çok yoğun biliyorsunuz. Kadın cinayetleri arka arkasına bitmiyor ve aynı cenahtan gelen saçma sapan açıklamalarla asabımızın bozulmadığı bir gün daha geçmiyor. İBB'de bu sefer çıkmış bir tane kadın, üstelik içim acıyor söylerken İstanbul Sözleşmesi ile bunun ne alakası var diye buyurmuş. Başka bir erkek zat çıkmış. Ne demiş biliyor musunuz? Ölen, öldüren erkekler kadar öldüren kadınlar da suçluymuş. AKP'liler durur mu? Hemen soruşturma açmışlar. Güzel bir şey bulduk. Aa bakın biz de eşitlikçiyiz diye. Küçücük bir hatırlatma yapayım. Eğer bir parça olsun samimiyetinize inanmamızı istiyorsanız, kız mıdır kadın mıdır bilmem diyen, kadınla erkeğin eşitliği fıtrata ters diyen Recep Tayyip Erdoğan'ı disiplin kurulunuza sevk ettiğiniz gün belki biz sizin gerçekten kadınlar hakkında bir şeyler düşündüğünüzü, olumlu bir şeyler düşündüğünüze inanırız. Evet, kadınlar dedik ve bugünkü açıklamanın öznesi aslında yine onlar. Öldürülmeyen, iş yerinde öldürülmeye çalıştıkları için, açık söylüyorum bunu, öldürülmeye çalışıldıkları için sendikalı olan, sendikalı oldukları için işten kovulan, üstelik ahlaksızlık gibi kod 46 gibi bir çirkinlikle işten kovulan ve 90 gündür Polonez'in Çatalca'daki fabrikasının önünde kahramanca direnen ve buna rağmen iki kere polis ablukası altında ters kelepçeyle, neredeyse işkenceyle gözaltına alınan, kaymakamlığın kapısında kendilerinin üstüne ilçe müftüsü olacak zatın saldırdığı Polonez işçisi kadın arkadaşlarım benimle birlikte olacaklar. Aynı zamanda diğer arkadaşlarım da burada. İzniniz olursa onları yanıma davet edeceğim. Buyurun Aynur, Yasemin, gelin lütfen. Hoş geldiniz tekrar. Şeref verdiniz. Bu arkadaşlarım 90 gündür gerekli açıklamaları oradan yapıyorlar. Tek Gıda İş öncülüğünde örgütlendiler. Tam 90 gündür Çatalca'daki Polonez, o biliyorsunuz ya hepiniz Polonez sucukları. Hala her gittiğiniz markette görüyorsunuz ya o Polonez salamları. Onları emeğiyle üreten işçiler benim yanımda. Çünkü 90 gün önce, yani 3 ay önce yalnızca ve sadece haklarını istedikleri için alçakça kapının önüne kondular. Bu alçaklığı kendilerine yediremedikleri için de tam 3 aydır orada hakikaten çok zor şartlar altında direniyorlar ama seslerini duyan olmuyor. Ürdünlü patron işine devam ediyor. Marketlerde Polonez ürünleri patır patır satılmaya devam ediyor. Yani yine yanarsa sizin başınız yanar diyorlar benim arkadaşlarıma. Tek bu arada direniş Polonez değil sevgili arkadaşlar. Şu anda Türkiye'nin dört tarafı yangın yeri. Ankara'dan sesleniyorum ben size. Hemen şurada 3 kilometre ötemizde bir Kurtuluş Parkı var. Fernas Madenciliğin işçileri. Biz Soma'daki kardeşlerimiz gibi ölmek istemiyoruz diyerek yollara çıktılar. Onların da sesini duyan olmadı. Şu anda sırt üstü yerde yatıp baretlerini yere vurarak seslerini duyurmaya çalışıyorlar.
Ve bu meclis kürsüsü normalde milletvekillerinin, az önce arkadaşlarıma da anlattım, milletvekillerinin kullanması için kurulan bir kürsü. Ama şöyle düşündük. Madem ki Fernas Madenciliğin sahibi milletvekili sıfatını kullanıyor, yakasına bu rozeti takıyor, bu kürsüye, milletin kürsüsüne hiç utanmadan çıkıp kendi patronluğunda yaptığı işleri savunmaya kalkıyorsa, demek ki bu milletin kürsüsü patronlara olduğu kadar işçilere de açık olmak zorundadır dedik. Polonez direnişi dediğim gibi tam 90 gündür devam ediyor ama duymayan kulaklar, görmeyen medya, görmek istemeyen patronlar ve elbette bunların tek müsebbibi kendinden ve patronlardan ve haliyle paradan başka hiçbir şeyi sevmeyen saray rejiminin duyması için bir kez de seslerini buradan yükseltecekler. Biz çok konuşuyoruz dediğim gibi, bazen yalan diyorlar, bazen abartıyor diyorlar. Yanımda Aynur var. Polonez direnişinde tanıştık biz Aynur'la. Aynur 20 yıl boyunca Polonez'e hizmet eden kadın işçilerden biri ve 90 gündür kahsa aşırı sıcakta, kah aşırı soğukta orada direnen kadınlardan biri. O yüzden ben şimdi susacağım. Aynur konuşacak, Yasemin konuşacak, meclisin kürsüsünden konuşacaklar. Belki duyacak bir devlet görevlisine ulaşabilirler. Gel Aynur.
Evet, adım Aynur Şengül. 20 yıldır Polonez'de çalışıyorum. Temmuz'un 15'inde sendikaya üye olduk. 25'inde ailece kapının önüne konuldu. Biz bir şey yapmadık. Biz hakkımızı arıyoruz. Çünkü ben 20 yıldır oradayım, hakkımı alamıyordum. Polisler tarafından itildik, kalkıldık, dövüldük. Arkadaşlarımızın kaburgaları kırıldı, ayağı kırıldı, kolu kırıldı. Biz bunu hak etmemişiz. Benim kızımın boynu sıkıldı. Hiç, yani ben o görünce hiç gözümün önünden gideremiyorum. Ben 20 yıllık işçiyim orada. Bana 20 bin veremezken 10 yıl önce çıkarılan işçiyi geri alıyor. 40 bin, 45 bine anlaşıyor. Sen önce kapının önüne koyduğun 46 kodla 146 işçini geri al. Onun haklarını ver. Ben onlardan fazla bir şey istemiyorum. Sadaka da istemiyorum. Benim hakkımı versin. Benim çünkü o paraya ihtiyacım var. Benim çocuğum ameliyat olacak. Ben bir anne dua eder mi? Ben mesela dua ediyorum şimdi. İnşallah bana haber gelmesin. Çünkü haber gelirse hastanede ben çocuğumu nasıl ameliyat ettireceğim? Tutamıyorum kendimi çünkü çocuğum beni izlerken çok üzülüyor. 30 yani 3 aydır oradayız. Hiç kimse sesimizi duymadı. Ben Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Bizi neden görmüyorlar, neden duymuyorlar? Biz kötü bir şey yapmaz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Polis bariyerleri ben oradan geçerken psikolojim bozuluyor. Sanki biz adam öldürmüşüz. Ne yapmışız? Biz hakkımızı aradık. Hiçbir şey yapmadık biz. Ve buradan bütün Türkiye'de sesleniyorum. Çünkü Türkiye halkı bizim halimizden anlar. Ben istiyorum 146 işçi geri alınana kadar kimse Polonez ürünü almasın. Boykotu çağrısında bulunuyorum. Ve bana söz verdiğiniz için de teşekkür ederim.
Adım Yasemin Sayım. 2 yıldır orada çalışıyorum oğlumla beraber. Biz anayasal hakkımızı, sendika hakkımızı kullanmak istedik. Ona üye olduğumuz için işten çıkarıldık. 90 gündür biz orada sürünüyoruz. Kimse bizim sesimizi duymuyor, etmiyor. Biz kirada oturuyoruz. Benim çocuklarım okula gidiyor. Nasıl geçineceğim ben? Yani artık sesimizi duysunlar istiyoruz. 146 işçi neden kapıda? Neden işçi alınıyor şu anda? Neden engel olunamıyor hiçbir şeye? Ya sesimizi duysunlar. Yanımıza gelen kimse yok. Sera Kadıgil sağ olsun vekilimiz ilk baştan beri hiç bizi yalnız bırakmadı. Sesimizi duyurmaya çalışıyor. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Yani sesimizi duysunlar artık. 3 aydır biz oradayız. Kirada oturuyoruz. Geçinemiyoruz. Bizim suçumuz neydi? Hırsızlıkla suçladılar. 146 46. koddan suçladılar. İşsizlik maaşı alamıyoruz. Çoğumuz yani zor durumda şu anda. Yine de pes etmeyeceğiz yani. Polis bizi zor durumda da bıraktı yani. Dayak yedik, gözaltına alındık. Bütün arkadaşlarımın adına konuşuyorum yani. Hepimiz çok zor durumdayız. Yani artık bizim sesimizi duysunlar istiyoruz. Buraya geldik sesimizi duyurmak için. İnşallah bir gören duyan olur. Yani duyurmaya çalışırız. Teşekkür ediyorum.
Tam talebiniz nedir Yasemin? Biz uy kurban olurum.
Tam ya şimdi <laughs> aynı haber de şey oldum.
Tamam gel.
Tam talebimiz işimize dönmek istiyoruz. Çok bir şey istemiyoruz yani. Biz işimizin başına dönmek istiyoruz. Haklarımızı almak istiyoruz yani. Neden günlükçü getirip çalıştırıyor? Afgan getirip çalıştırıyor? 30 milyar 40 milyar veriyorsa yani bizi neden kapıya koydu? Neden o parayı bize vermedi? Biz yıllarımızı verdik oraya, onu söylüyorum. Benim oğlum 2 ay sonra askere gidecek. Benim evde çalışanım yok. Bir kişi çalışıyor evde. Ben 5 kişi, 7 kişiyim evde. Nasıl geçineceğim? Yani artık sesimizi duysunlar yani. Sadece seçimlerde kapımıza gelmesinler. Bugünlerde de bizi görsünler istiyoruz yani. Artık duysunlar sesimizi. 3 ay oldu yani orada. Teşekkür ediyorum.
Patronlar bu açıklamayı dinleyecekse şunu çok iyi bilsinler. Bu kardeşlerimin, kız kardeşlerimin akıttığı gözyaşları, çaresizliğin gözyaşları değil, haklılığın verdiği öfkenin gözyaşları. Ve o öfke hepinizi yakana kadar bu mücadeleden bir adım geri atmayacağımızı bir kez daha hem Türkiye İşçi Partisi adına hem bu ülkede adaletten yana, vicdandan yana, haktan, hukuktan yana herkes adına taahhüt ediyorum. Aynur bir çağrı yaptı, bilmiyorum duydunuz mu? Yapabileceğiniz bir şey var ya. Devlet bir şey yapmıyorsa, bakanlıklar bir şey yapmıyorsa, bu altında bulunduğumuz ve hiçbir işe yaramaz hale getirdikleri meclis bir şey yapmıyorsa, bizi dinleyen yurttaşlar, sizlerin yapabileceğiniz bir şey var. Bu gözyaşları akıtan işçi kardeşlerime destek olmak için bir daha markete girdiğinizde Polonez ürünü almayarak bu arkadaşlarıma destek olabilirsiniz. Polonez'i etiketleyip ya kardeşim benim şimdi haberim oldu, sen ne yapıyorsun, ne bu rezillik?
20 yıllık işçi 20 bin liraya çalıştırılır mı? İnsanlar çoluğunu çocuğunu ameliyat ettirmekten aciz duruma düştü. 3 aydır yiyecek ekmekleri yok diye söyleyecek vicdanlı bir tane devlet adamı kalmadı, devlet insanı kalmadı, vicdanlı bir tane bakan kalmadı, vicdanlı bir tane milletvekili kalmadı. Ama biz çok iyi biliyoruz ki bu ülkede hala vicdanlı, eşitlikten yana yurttaşlar yaşıyor. Bu çağrımız da kurumlardan ziyade onlaradır. Teşekkür ediyoruz bizleri dinlediğiniz için. Varsa soru işçi arkadaşlarım seve seve yanıtlayabilirler. Yok sanıyorum. Sağ olun, var olun. Ağlamayın, siz de sevindirmeyin kimseyi.